Bir insan azıcık sevgi ister.
Benim kızımı bulun çıkardın yavrum.
Ben Didem Aslan'dan kızımın bulunmasını istiyorum.
Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de sevdiklerine kavuştular.
Yavrum, yavrum.
Çok teşekkür ederim herkese.
Gözümüz aydın, bulduk. Biz senin kızını bulduk.
Gerçekten yalnız değiliz.
Kızımın kaldığı yerlerin haline ya Adem, sen ne yaptın Adem? Sen sokakları mı layık gördün benim kızıma? Kızımın çocukluğunu elinden aldın Adem.
Kader e, bize başvurduğunda işte Adem kızımı kaçırdı e, demişti. İşte günlerce aradık, daha önce de kaçırmıştı biliyorsunuz e, sevgili Kumsal'ı. E, en son Bodrum'da yakalandılar. Daha doğrusu baba yakalandı. Baba cezaevinde, Adem cezaevinde, onu söyleyeyim. Ve bugün de daha yeni, şu anda daha yeni Kader kızı Kumsal'ı teslim almış.
Oh ne güzel. bravo, bravo.
Evet, şükürler olsun. Kader gözün aydın, gözün aydın. Acayip mutlu oldum senin için. Hafta sonu kavuşamadın kızına, prosedür vardı çünkü. E, devlet sana şimdi teslim etmiş. Kızın nerede şu anda?
Evet, şimdi Aldım. Şu an parkta oyun oynuyor.
Ah, kavuşma anları. Evet. Bakar mısın? Kollarına nasıl koştu senin? Peki.
Çok, e, çok şaşırdı beni görünce zaten.
Evet. Ne dedi sana?
O da ağladı, ben de ağladım.
Ha, ağladı mı? Aşkım benim ya.
O da ağladı, ben de ağladım.
Ne söyledi sana? Bir şey söyledi mi peki babası ile ilgili? Ee...
Ee, ben ben seni bırakmadım anne, babam beni kaçırdı dedi sadece boynuma sarılı, sadece bu kelimeyi kullandı. Hepinizden çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Bana Bana bu sevinci yaşattığınız için minnettarım size.
Korku tünelinde gibiyim. Çok korkunç şeyler yaşadım.
Gitmediğimiz yer kalmadı. Artık sesimizin duyulmasını istiyoruz.
Huriye Hanım kızıyla beraber bize başvurdu.
Bana iki bin on yedi yılında e, eski eşimin eniştesi tarafından e, Facebook'tan mesaj atılıyor. Uygunsuz mesajlar.
Peki siz Tuncay Bey'e demediniz mi? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Amacınız ne?
Dedim, E, dedi takiptesin, dikkat dedi.
Evet.
Takiptesin dedi. Bunu bizden dedi Süleyman istedi dedi. E, tehdit et.
Eski, eski eşiniz niye böyle bir şey istiyor peki?
Yaşatmak istemiyormuş. Mutlu olmamızı istemiyor. Artık yani biz bir yer edinmemizi istemiyor. Yani herhalde ben yoksam sen de yoksun diyor herhalde. Bilmiyorum. Toprak oldun. Ee, seni öldüreceğim.
Aa, Allah korusun.
ee, Yani böyle şeyler söylüyorlar bana. E tabii
Süleyman Bey mi söylüyor bunu size?
Mezarlık olmak.
Bunu Süleyman söylüyor.
Of. Bengisu peki baba...
Söylettiriyor. Kendi de söylüyor.
Evet.
Bengisu korku tünelindeyiz gibi diyorsun.
Evet.
Nasıl bir tünel bu? Ne yaşıyorsunuz tatlım benim?
Yani yaşayamıyoruz açıkçası. Ee, annemle artık nöbetleşerek uyuyoruz zaten. Gece başımıza bir şey gelir mi ne olur diye. Şu anki oturduğumuz evde mesela yan dairemiz boş.
Evet.
Ee, ama yan dairemizin kapısını kırdılar çilingirle. Ve hani bizim oturduğumuz site hani güvenlikli, kameralı bir site ve orada bile böyle bir şey yaşadık.
Kırıp ne yapıyor? Kim içeri giren kim? Yan dairenin kapısını.
Yani alt, onun alt katındaki oturan biri.
Evet.
Evime su giriyor bahanesiyle kapıyı çilingirle kırıp giriyorlar.
Amaçları ne peki? Bunu yaparken sizi mi gözetlemek istiyorlar? Niye kırıp?
Yani evet, baskı.
Baskı.
<laughs> Evet.
Nasıl bir baskıdan bahsediyorsun?
Ya zaten e, ya bize orada site yönetim kurulu başkanı, site yöneticisinin telefonundan beni arıyor bir gün işte.
Hı hı.
E, diyor ki sizi evden attıracağız diyor. Ben hani biz de diyoruz neden? Canım öyle istiyor diyor.
Ben artık bunlardan kurtulmak istiyorum. Ben her türlü paramı kazanırım. Kızımla birlikte tutunurum. Benim bir de oğlum var. Oğlumu da çok özledim. Onu da aldılar benden, göstermiyorlar. yirmi üç yaşında bir oğlum var. Ben oğlumu da istiyorum. Aylardan beri görmüyorum.
Tatlım benim ya.
Yani kız kardeşlerimden bunu beklemezdim. Ben orada duvarlarım, evim sarıldı. Site bana göre ayarlanmış. Evim sarıldı. Evimin duvarlarına çekiçlerle vuruyorlar. Kapılar sürekli kapatılıyor. Yan daireden işte kıran kişi geldi. O da ayrı oradan baskı yapıyor. Dört bir yandan baskı oldu evimde. Yalvardım kardeşimi, aradım. Kardeşim ne olur gel, ölüyorum dedim. Bana daha yakın bir kız kardeşim var. İkimiz gene beraber büyüdük, birbirimizi anlıyorduk. Bana cevap bile vermedi. Arabanın farları yanıyor kendi kendine. Korkutuluyorum yani. Ee, daha sonra mesela ben e, kusura bakmayın söyleyeceğim, İzmir'e kaçtım kızımla. Dedik yeni bir hayat kuralım. İnanır mısın ben e, o kadar kapasitem yok. Yani yok olduğunu biliyordum. Ben İzmir'e kendim dört saatte gittim Kocaeli'den gece. Dedim arabayı satarım. Orada kızımla yeni bir hayat kuralım. Kurarım dedim. Ama arabayı satamadık, sattırmıyorlar. Ee, orada artık rengimiz soldu. Bir kafeye oturup bir şey içelim. Ölüyoruz. Paramız da kısıtlıydı. Arabayı satıp bir, bir eve girecektik. E, kafeye oturduğumda e, kafede çok değişik şeyler oldu. Etrafımızı e, içen insanlar sardı birden. Süleyman lütfen peşimi bırak. Yani sevmiyorsam sevmiyorum. Zorla seni sevemem ben. İstemiyorum, sevmiyorum yani. Benden ne istiyorsun? Ben sana iki tane pırlanta gibi çocuk verdim. Bunların hatırı da mı yok? İnsanlar üstüme geliyor, azmettiriyorsun. Kadınlar beni aşağılıyor. Neden yaptırıyorsun? Sana yakışmıyor bunlar. Benim çocuğuma nasıl kıydın? Kızına nasıl kıydın? Yani ben iki tane çocuk verdim. Onların hatırı da mı yok? Lütfen peşimi bırakın yani ne olur.
Annemin peşini bırakmasını istiyorum. Yani annemle mutlu huzurlu bir hayat yaşamak istiyoruz. Yani artık insanlar üzerimize azmettirmeyi bıraksın. Yani başka bir şey istemiyorum. Annemle mutlu huzurlu bir hayat istiyorum.
Son kez kokladım. Evlatlarıma arkamı dönmek zorunda kaldım. Kimden taraftaydım baba? Neden yurda attın beni?
Sultan da iki evladını, Erkan'dan olan ilk evliliğinden olan iki evladını görmek istiyor. Sevgi Hanım bir gelsin lütfen, Sultan'ı büyüten, onu annelik yapan teyzesi, öz teyzesi. Hoş geldin Sevgi Hanım.
Merhaba.
Neden siz büyüttünüz? Neden annesi babası büyütmedi?
Maddi durumları olmadığı için.
Ama Sultan diyor ki beni istemediler diyor. Sultan hangisi?
Ee, şimdi şöyle belirteyim ilk önce. Ee, teyzemin söylediği, e, kendi adına bildiği e, kısımları evet doğru. Kardeşime e, üç alınıyorsa ben bir tane de olsun isterdim. Ben bu evin içinde e, ben bunları yaşadım.
Baban da diyor ki o diyor tamam belli şeylerde biz onu çok sevdik, çok da istedik. Ama o hep, hep evden kaçtı gitti, kaçtı gitti. En son yurda gitmen de senin hatanmış, öyle söylüyor.
on üç yaşında e, işte dediğim konuyu anlattım. Ona da kendisi cevap vermedi zaten.
Hangi konu canım? Ha, taciz meselesi.
Adı evet.
Baban sana inanmayınca evden kaçıp teyzene mi gittin, nereye gittin?
Hatta kend, e, evden kaçıp teyzeme geldim.
Ha.
Daha sonrasında e, babam e, yani teyzemleri arayınca ben de problem yaşamalarını istemedim. İzmir'e kaçtım.
Sen çocuklarını evde bırakıp biriyle kaçıyorsun.
Evet.
Kim o Sultan?
Ali.
Ali kim?
Diğer teyzemin.
Diğer teyzenin arkadaşı mı?
Aynen.
Diğer teyzenin sevgilisi mi?
Hayır. E, eşinin arkadaşı.
Teyzesinin yanında kalan Ali, onunla e, dost hayatı vardı yani. Resmi nikah yoktu. Bunu da biliyordu zaten kendisi. Bu insanla kaçıp gidiyor çocukları evde bırakıp.
Kesinlikle bilmiyordum. Ee,
Evet. Bilmiyorsun çünkü Songül teyzem bağlanırsa zaten bütün düğün çözülecek. Songül teyzen bağlanırsa he.
isteyen kişi bağlı, isteyen kişi bağlanabilir. Ben bunu bilmiyordum.
Peki boşanmaya gelirken de benden para istiyor. Sen bana beş bin lira para vereceksin diyor.
Bana para ver, çocuklar sende mi kalsın diyor.
E aynen böyle Didem Hanım.
Şaka.
Kesinlikle yalan.
Şahitler de var.
Sen bana şart sundun sen. Ben kesinlikle parayı istemedim senden.
Tabii. Evet. Ben askerliğimi bitirdim geldim. Dedi ki Yaman'la Yağmur'u al gel. Ali kaçtığı zaman. Dedi ki çocukları al gel dedi. Ben geldim. Bu bizi İzmir otogarında Yaman'ı alıp kaçıp gidiyor. Yağmur'la beni orada bırakıyor. Tekrar Ali kaçıyor. Sonra beni arıyor ki gel diyor çocuğu al diyor.
Oğlunu, oğlunu sen geri verdin.
Bu ben evet Ali bu sefer babasıyla bana silah çekti. Ben silahla vuruldum.
Peki e, Sultan sen o çocuğu bambaşka bir şey anlatıyor.
Cevap verebilir miyim?
Sen oğlunu vermek istemediğini, onların baskın yaptığını söylemiştin.
Hayır hayır. Ben
Doğru mu? Yani
ee, evet, evet doğru. Ben bunları hepsini de karşıma gelsin. Ben bunların hepsini de önüne koyacağım yani. Bunların hepsini dosya halinde hepsini önüne koyacağım.
sen kızını vermek zorunda kaldın. Görümcen senden öyle anlattı bize. Görümcen senden zorla almış.
Evet bunlar oldu. Bunlar olduktan sonra oluyor bu dediği olay.
Oğlunu da oğlunu da alıp Ali'nin yanına gidiyorsun. O sırada da oğlanı da senden zorla baskın yaparak mı alıyorlar?
Hayır Ali'nin yanında değil. Babamın evindeyim o sıra ben.
Ha, babanın evindesin.
Bunda, bunda gerçekten yalan konuşuyor.
Erkan.
Ben babamın evindeyken geliyor kendisi.
Sonra tekrar barışıyorlar.
Kızımla birlikte geliyor.
Yağmur'la diğer oğluna sahip çıkıyorsun da sonradan olan çocuğunu neden yurda bırakıyorsun? Niye ona sahip çıkmıyorsun?
Ama şöyle bir şey vardı Didem Hanım. Çocuğun benden olup olmadığını bilmiyordum.
Ha, anladım. Yani o Ali de olabilir.
Benden alıp o, o ben Ali de olabilir. Emin değildim.
Sekiz yıldır aklın neredeydi Erkan?
Senin eski görümcen Nurgül Hanım telefon hattında.
Sultan şey demişti, görümcem bana çok eziyet etmişti demişti.
Doğru,
programda da. Ee, ben o zaman o tarihte evliydim zaten.
Evli değildi.
Evliydim. Sultan o çocukları nasıl bıraktı biliyor musun ablacığım? Birini kırklı bıraktı beşikte. E hatta eniştesiyle konuşuyordu.
Yalan.
Şey,
Bak Nurgül yalan söylüyorsun Nurgül. Nurgül yalan söylüyorsun. Kucağımda altı aylıktı benim çocuğum, kopardın. Bir buçuk yaşındaydı benim kızım.
Aa, sakin ol. Aa,
Sinirlendirme o zaman. Doğruları söyleyin.
Senin parmağın bu işte. Erkeklerle de görüştüren bu, konuşturan da bu.
Çocuğum kısa zaman sonra öldürüldü. Bu cinayet illaki de bulunacak, illaki de bulunacak.
Gamze Sakallıoğlu cinayetiyle devam ediyoruz. Bu telefon alın bakalım. Sizin Gamze ile beraber ortak kullandığınız telefon mu?
Aynen. Aynen.
Aynen.
Gamze ile beraber.
Aynen bu telefon.
Aynen.
Bu beraber ortak kullandığınız telefon.
Aynen.
Ne zamana kadar rahmetliyle bunu ortak kullandınız?
Aynen bu telefon. Aşağı yukarı Nazlılar evlendikten üç dört ay sonraya kadar kullandık.
Bu telefonu siz e, cezaevinden ya bu yayınlar sırasında bir ke, şeye gittiler, eve gittiler, Bodrum'a gittiler. O zaman mı almaya kullanmaya başladı Mefar?
Evet bak buradan yayında finale girdik ya burada.
Ama burada bazı silinmiş iki bin yirmi yılına ait Nazlı'ya ait bazı mesajlar var.
Vardır.
E nasıl var peki, sen de Gamze birlikte kullanıyorsanız bu telefonu Nazlı nasıl kullandı?
Çünkü ben o eve, evde o telefonu bırakıp gidiyorum. Çekmediği için.
Hikmet diye biriyle bir yazışma var.
O kim ya?
Hikmet kim?
Hikmet, Hikmet.
Bilmiyoruz.
yirmi üç Ağustos'ta düğünden işte yaklaşık dört gün önce falan yine Hikmet'le yazışıyor. Şimdi burada e, seni sevmiştim ama sen benimle konuşmak istemedin. Sen e, sevmediğim e, beni diyor. Seninle iyi bir eş olurduk sen isteseydin. Yani benim şimdi görüntüde konuşan kişi Nazlı olduğuna göre daha düğüne de üç gün var. Büyük olasılıkla Nazlı konuşuyor.
Evet.
Birini sevdiğinden bahsediyor ama o sırada
Evet.
Evet.
sizin oğlunuz evlenmeye hazırlanıyor.
Evet.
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 E nasıl oluyor bu?
İşte bunların bu işi bu.
Görkem çok bence kara kutu ve çok önemli bir isim. Bunu kalben de söylüyorum ve birçok şeyi de biliyor.
Bilmiyorum. Ben Görkem hakkında bir şey bilmiyorum.
Vallahi
Görkem'le sizin kızınızın arası nasıldı?
İyi değildi.
Neden?
Çünkü konuşurlardı ama sıkı fıkı değildi yani.
Hı.
Öyle arkadaşlığı yoktur.
Normalde kuzeni.
Kuzen gibi davranırlardı birbirlerine.
Ha, yetmiş metre uzakta oturuyor. Madem peki
Evet, sıkı fıkı değil. Ötekinden kankiydi.
peki sıkı fıkı şey gözlemle mi?
zaten fazla bile gelip gitmez çocuk onun yanına.
Gözlemle kanki gibiydi.
Ha?
Gelip gitmezdi yani
Ama gözlemine
Ben ama size şunu
Görkem.
kanki gibilerdi.
söyleyeyim. Bu cep telefonunda fotoğrafları silinen tek kişi kim biliyor musunuz? Gözden.
Bilmiyorum.
Onun fotoğrafları silinmiş.
Hmm.
Olabilir.
Bilmiyorum, olabilir.
Bunu acaba Gamze Gamze sildir, silmiş olabilir mi acaba?
Ben de sizin gibi meraklıyım yani. Kim yaptı acaba?
Yok.
Ee, onu.
Sileme, Gamze silmez.
Çünkü ne zaman kır, ben kırdım o telefonu.
Zannetmiyorum.
Ne zaman silmişler o telefonu?
Şimdi bakın e, Görkem'le Gamze'nin arasının bozuk olması Ramazan olabilir mi?
Ya, ya yok yok.
Turcan, ha?
Erdal eksik bir şeyler anlattı. Ben biliyorum onun ifadesini.
Eksik olan ne?
Eksik bana göre eksik.
Hangisi eksik?
Mesela çocuğun eli böyleydi dedi.
Hı.
Ondan sonra Abimgillere kızdım, laf söyledim dedi.
Evet, aynen.
Onları bize yolda koşarak, ben arkada kaldım ya.
Aha.
O zaman işte çocuğun başını yediniz falan demedi. Beddua ettiniz şey de ki çocuğa beddua tuttu dedi.
Ramazan'ın da Gamze'nin yanına gelip yatağına yatmasını özellikle göz yumduğunuz, e,
Hayır.
Hayır, hayır.
bu, bu evlenmesini istediğinizle ilgili iddia var.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Siz böyle bir şeye, peki o zaman Ramazan Gamze'nin yatağına neden yattı?
Ben onu bilmiyorum. Gamze Nazlı'nın o evinin içinde yatıyor.
Ha, tamam.
Bunu Nazlı daha çok iyi bilmesi lazım.
Hatta sizi uyarmış Ramazan'la ilgili.
Yalan uyarması yok.
Yalan söylüyor.
Gamze benim yanımda annesini uyardı. Bak orada geçip de yalan söylemesin.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Ben varken niye karşıma geçip de konuşmuyorsunuz
Yalan söylüyorsun.
Sen niye muhatap oldun o zaman?
ya?
O
O zaman sen
He?
zaman o zaman.
Korkaksınız abi siz.
bunları biliyordun da niye muhatap oldun o zaman? Niye kapı dışarı atmadın? Kendi o da evinde değil miydi?
Mehmet Ali seni aldatıyor.
Sen benim kirli çamaşırıma kadar saydın ha.
Aa, aa Halil aldatıyor mu?
He? Evet.
Hı?
Aa, oho,
Duydun mu dediğini? Sen aldatıyor musun
Daha
bombayı
çocuğu?
ne diyeceğim bakalım.
patlattı. Halil sen kimle aldatıyorsun?
Ben kimseyi aldatmadım daha.
Ha?
Ben kimseyi aldatmadım.
Öyle dedi.
Ben bundan başka kimseyi aldatmadım.
Ben ne hale geldim şu halime bak.
Eğer mantıklı...
Üç gün önce arıyorsun, seni seviyorum, ölüyorum, bitiyorum diyorsun.
Ali e, eşini bulduğu için e, mutlu mu değil mi bilmiyorum ama Dürdane Cuma günü bombayı patlattı. Ali'yi sevmedin mi hiç?
Ya sevdim, sevdiğimi inkar etmiyorum.
Hatta ilk eşini aramışsın. Demişsin ki ne kaçırdığın iki tane evlilik yapmış, ne kaçırdınız gör demişsin adama.
Ya evet, o da... Aynen. Evet, evet.
Adamın eşlerini arayıp.
Ya evet, ben de çabaladım. Didem Hanım, inanın ben de çabaladım. Keşke böyle, yani kimse evliliğinin yıkılmasını istemez.
Bir doğum günü kutlasın adamın doğum günü, ne olacak, ne kaybedersin? İnsan düşmanının doğum günü kutlar ya. Dokuz ay beraberlik. Hay hala evlisiniz bu adamla.
Evet, yani.
Neden kutlamıyorsun? Musa yüzünden mi kutlamıyorsun?
Yok hayır, ona çok kızgınım.
Musa meselesine geleceğim.
Yok hayır, Musa'yla alakası yok.
Ha Ali? Ali yüzünü göreyim ya.
Hayır, Musa'yla alakası yok.
Ha?
İnan benim çok hayallerim vardı.
Benim de vardı bugün için biliyor musun?
Ee,
Ekip arkadaşlarına rica ettim. Allah aşkına dedim hani söyleyin artık bugün mutlu günüm bari bugün yapmasın. Bugün yapmasın dedim. Benim bu yaşıma kadar
peki Ali Bey, evliliğimizin hatırı için, senin ekmeğini yediğim için, e, senin doğum gününe eşlik edeceğim.
Ne yapacaksın? Ha lahmacun yemeye mi gideceksin?
Hayır, lahmacun değil de pastası.
Aman ben de lahmacun yiyeceksin zannettim.
Hayır, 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 hayır.
<laughs> Çok iyi. E ne eşlik etmek ne demek?
Yani doğum gününü, yani pastasını kesmeye, e, sonuçta o benim halen eşim.
ha, sürprizin bu muydu bana akşam, dünkü dediğin?
Pastayı buraya getirelim. Gel buraya gel. Zuhal buraya getir. Yakarız yakarız. Zuhal'e eşlik etseydin, pastayı sen götürseydin ya.
Yok.
Gel gel Dürdane. Mutlu yıllar Ali. Mutlu yıllar.
Doğum günü kutlu olsun.
Seni seviyorum, yapma bir tane.
Ay pasta düşecek.
Yapma aşkım. Gel barışalım. Tamam mı? Tamam mı? Dürdane. Ya gel bir dakika.
Ne?
Bak Dürdane. Seni seviyorum, yapma.
Ee, saygımdan.
Seni seviyorum diyor.
Yani evliliğim.
Bir dakika ne diyor? Sağ ol Zuhal'cığım.
Ee, ben dediğim gibi onu kırmadım. Evliliğimin hatırı var, eşim. Ama yani bu kadar yapabildim.
Bir sarılmasına izin de mi yok? Yok.
Ben ona sarıldım zaten, o da yeterli. Didem Hanım, ben buna yazdım.
Ha?
Ondan sonra e, işte sordum. Bu kadın seni döver. Hani kendimi de kötüledim ona. Bakayım ne diyor dedim.
Aha.
E, evlilik düşünüyor musun dedim. Bu da dedi ki tabii ki dedi. Ben bekar kalacak halim yok dedi. Amenna. Ondan sonra
E sen ay Musa'yı sevmiş, seviyorum demişsin. O da bak.
hayır bakın e, yazdığım mesajları harfi harfine hafıza, hafızamda.
Ha. Ha.
Bu da dedi ki tabii ki dedi ben dedi e, bekar kalacak halim yok. Saygı duyarım. Ben dedi Dürdane'yi boşayayım. Boşayacağım da zaten dedi. E, evlilik yapacağım.
Bence
Ama bir şey söyleyebilir miyim Orhan Bey? İşte kendi burada.
Ya laf kalabalığı yapma da ben bir anlatayım.
Ben buna o mesajda hiçbir zaman seviyorum aşkım canım cicim
ya bir anlatsın kadın. Ya zaten
Hep böyle oluyor biliyor musun?
demedim.
hata yapmışsın da bari toparlamaya çalışıyoruz bak.
He.
Tamam mı Ali?
Ondan sonra Didem Hanım <laughs> vallahi çok sinirlerim bozuk gerçekten, öyle böyle değil yani.
Ha. Evet.
Ee, dedim ki Ali Bey dedim sen eşini seviyor musun dedim. Hani seviyordun dedim. Artık benim için de bitti dedi. Evet.
Ama ya normal değil mi?
Dürdane, Cuma günü bana e, ha, en son dakikada hayatım bak ben çiçekle geldim barışmak için. Hayatımın şokunu yaşatmışsın ama.
Ali, Ali'cim bak.
Bak ben senin için bir dakika ben dinler misin? Ben senin için işimi, evimi, ailemi, evlatlarımı, her şeyi silmiş gelmiş sildim artık.
Hı. Ya Ali bak bana unutturmaya çalışma kelimeleri.
Ben bir üç aydır
Ben unutmam.
ya bir şey söyleyebilir miyim Didem Hanım? Bakın ekip arkadaşlarınız gördü akşam mesajları.
Bakın Didem Hanım ve şunu şu...
Ya Dürdane, bence seni anlamadım, özür dilerim.
Efendim. Neden?
Sen kimi istiyorsun bir karar ver. Şimdi cuma günü cuma günü diyorsun ki ben Musa'yı çok sevdim.
Ben kimseyi...
Dört ay ilişki yaşadım. Aşık oldum adama. Bak notlarım da önümde. Ben çok romantik bir insanım. Onun bazı yanları çocuksu. Çok seviyordum çocuksu olmasını.
Evet seviyordum.
Madem öyle ben de açıklıyorum dediklerini.
Seviyordum.
Ama bunun dışında ağır abi diyor. TikTok'ta tanıştığımda diyor mavi bir tişört vardı üzerinde.
Evet, evet.
Öyle vuruldum, aşık oldum ki ona. İlk gördüğüm anda kalbim ağzımda atıyordu. Şimdi cuma günü bunu söylüyorsun.
Yani evet. Evet.
Sonra adama diyorsun ki sen Dürdane'ye ilgili ne düşünüyorsun? Sen ne istiyorsun Dürdane?
Bakın Didem Hanım.
Ha Dürdaneciğim?
İnan o kadar e, böyle e, artık duygularım bitti biliyor musun? Hiçbir şey düşünemiyorum.
Ya madem duyguların bittiyse adama yine fake hesaptan yazıp benimle ilgili ne düşünüyorsun diye soruyorsun.
Ama bak ben bunları sizin ekibinize söylemediydim. Yani ben buna yazarken.
Ben söyledim. Ben söyledim. Tarkan Bey'in de Melisa Hanım'ın da haberi var. Ben aynen
Hı.
Şimdi diyor bak Musa'yı çok seviyorum.
anlattım.
Musa'yla biz çok mutluyduk. Ben ona kurban olurum. Ben Musa'yla kavuşturun, bizi barıştırın. Ben onsuz yapamam.
Evet dedim.
Senin parmağın var bu işte. Erkeklerle de görüştüren bu, konuşturan da bu.
Çocuğum kısa zaman sonra öldürüldü. Bu cinayet illaki de bulunacak, illaki de bulunacak.
Türkiye'nin konuştuğu Gamze cinayetinde sona yaklaşılıyor.
Gamze Sakallıoğlu cinayetinde bugün...
Nazlı'nın şok iddiası doğru mu?
Sen benim kirli çamaşırıma kadar saydın ha.
Cinayetin sırrı kayıp telefonda mı? Yoksa kara kutu Görkem'de mi?
Görkem'le sizin kızınızın arası nasıldı?
İyi değildi.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Son kez kokladım. Evlatlarımı arkamı dönmek zorunda kaldım.
Sultan'ın yaşadıkları tüm Türkiye'yi gözyaşlarına boğdu.
Kapımı bir adam çaldı. Yüz ifadesi bir kadın olarak anladım. Benden bir karşılık istemek için geldi.
Genç kadın ilk eşinden olan iki çocuğuna kavuşabilecek mi?
Bu insanla kaçıp gidiyor çocukları evde bırakıp.
Neden iki çocuğunu evlatlık verdi?
Bana para ver, çocuklar sende mi kalsın diyor.
Kimden taraftaydım baba? Neden yurda attı beni?
Ah be kızım.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Korku tünelinde gibiyim. Çok korkunç şeyler yaşadım.
Gitmediğimiz yer kalmadı. Artık sesimizin duyulmasını istiyoruz.
Kadınlar beni aşağılıyor. Peşimi bırakın yani ne olur.
Annemle mutlu huzurlu bir hayat istiyorum.
Türkiye, fenomen Huriye ve kızı Bengisu'yu konuşuyor.
Benim çocuğuma nasıl kıydın, kızına nasıl kıydın? Peşimi bıraksınlar ne olur yani.
Anne kızın hayatını kimler kabusa çeviriyor?
Rehin kalmıştım. İki hafta çok üzüldüm orada.
İki hafta rehin kaldınız.
Evet.
Oğlu Huriye ve ablası için ne dedi?
Lütfen yani ben artık aşağılanmalara dayanamıyorum.
Fenomen anne kız ne istiyor?
Annemle mutlu huzurlu bir hayat yaşamak istiyoruz.
Peşimi bırakın yani ne olur.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.